Joao Mario. Muçi'nin koşusu son markasına.
Okan nasıl sinirlendi yorumlara ya?
Rafa Silva sürati. Sanchez karşısında Rafa Silva ceza alanında sıyrıldı. Rafa Silva şut.
Gol! Rafa Silva! Rafa Silva! Gol be! Gol be! Ne yaptı? Davinson'a ne yaptı?
Atan ya.
Cebinden çıkarttı. Rafa Silva! Allah'ım sen nesin?
Kendi hazırlığı
Sen nesin? Nesin? Rafa Resma!
yaptı.
Oyuncuları var, onu da tutamıyorsunuz ya.
Enes, Davinson'un sütünü getir Enes. Davinson'un sütünü getir. Yatıyor bak bak yatıyor orada.
İşte gol anı. Böyle mağlup etti Muslera'yı.
Ha?
Silva.
Adamın bir tane, adamların bir tane, bir tane adamları var.
Demek ki demek ki Davinson'un uykusu gelmiş yere yattı.
O da geldi gol attı ya. Lan başka oyun, oyun yok ya ortada Beşiktaş'ın.
Maçtaki ilk isabetli şut da aynı
Sen niye?
Ama
zamanda.
Vallahi ben var ya abi.
Ediyor çizgi.
Lütfen arkadaşlar. Maç içinde aksiyonlarla devam ediyoruz. Koş lan Rafa.
Rafa Silva sürati. Sanchez karşısında Rafa Silva ceza alanında sıyrıldı.
Geçer geçer.
Rafa Silva.
Ay! Of, of, of. Rafa Silva!
Rafa Silva.
Sungur seni anlıyorum. Nasıl bir sevinç yapardım bilmiyorum ama. Gol Rafa Silva!
Yaptı.
Maçta hiçbir şey yokken bir anda gelip attılar ya.
Karşı inanılmaz dribling yaptı.
İşte golün öncesi.
Ve Davinson'a attığı çalım hala şok içerisindeyim. Mükemmel bir çalım attı.
İnanılmaz bir gol. Davinson'un yani bir de yatırdığı, yanından böyle usulca geçti. Bak bak yanından usulca geçiyor. Şut çok güzel, bitirici.
Mağlup etti.
Uzak direğe vursa böyle gitmez. Müthiş bir gol. Rafa sana helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Özellikle bana göre ligin en iyi stoperi Davinson'a karşı. Yani Davinson'u şöyle bir pazara gönderdin. Helal olsun. Başka bir şey demiyorum yani. Müthiş, müthişsin.
Tek başına attı golü ya.
Evet.
Vallahi hayranlıkla izledim, hiçbir şey diyemiyorum. Kötü oldu bu.
Maç sürüyor Yunus. Soldan destek Doğru.
Çok güzel pas Yunus.
Kontrol.
Haydi Eren'im be. Galatasaray'a karşı yaptığın asist gibi bir asist.
Bir vuruş İkinci hamle tekrar Mert.
Allah!
Ya Mert'e güveniyorum biliyor musun? Çok güveniyorum hem de. Ya bu maçı alırsam Mert çok büyük etken olur. Zaten Rafa da bir tane attı. Yeter yani. Böyle bir şey yap.
Anlaşamıyor. Sol kanada doğru.
Yok abi.
Hakem.
Beşiktaş kontra çıkamıyor.
Faul yapıldı. Muçi'nin koşusu son markasına. Rafa Silva sürati. Sanchez Rafa Silva ceza alanında sıyrıldı.
Git yardıma izleme. Ver.
Rafa Silva şut.
Gol! İşte bu! Rafa Silva! Metin Tekero! Helal olsun lan! Helal olsun!
Kendi gitti.
Adamsın! Rafa Silva! Süper!
Süper Lig'de sekizinci golü.
Gol! Rafa Silva! Rafa, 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 Rafa Silva dedim size. Analizler, kesinlikle analizleri kabul etmiyorum demiştim yayınlarda. Atletico Bilbao maçının üçte birini oynasın Beşiktaş kazanır dedim. Tabii ki erken konuşuyorum şu anda ama şu anda iyi oynayan takım Beşiktaş. Yani yok on kişi kaldılar, yok dokuz kişi kaldılar, onları yenemediler diyenler var ama yani bu Beşiktaş ne yapacağı belli olmaz. Çok güzel attı Rafa Silva, Davinson'a inanılmaz geçti. Rafa Silva, Davinson Sanchez bin marketten şu anda bir şeyler alıyor herhalde. Bin markete doğru gitti. Davinson gidiyor.
İstiyordu. Adam hücum etmiyor faul versin diye vermiyor ya. Ne varsa sende var yani.
Rafa bir şeyler
Ne varsa sende var. Götürdün onu.
Alırsın penaltıyı. Hadi.
Gol! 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 İşte bu be.
Gel abi. Gel.
Ah!
Gel
Ne varsa bunda var. Bundan başkasında da hiçbir şey yok.
Rafa Rafa Silva! Kafasını İlla var ya bu adam dellendirdiniz ya.
Rafa,
Ne varsa bunda var. Gerisinde de hiçbir şey yok ya. Oh!
Adam baktı kimsede bir şey yok. Ver dedi, ben gider atarım dedi.
Hadi inşallah.
Ben iki bir Galatasaray diyorum. Çok eminim bu skora. iki bir Galatasaray.
Burada da burada yeter.
iki iki Galatasaray.
Oğlum ne oluyor?
Ya hayır hayır.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Kapat kapat.
Hem de ne biçim geldi? Hem de ne biçim? La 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 la. O Beşiktaş. La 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 la. O Beşiktaş. Gitti.
Tek bir şey söylemek istiyorum.
O zaman şöyle yapıyoruz. Tak tak tak.
Of Osimhen ne yapıyorsun anasını satayım?
Anda şey yapamadık ama hatırlayamadık. Kusura bakmasın. O kendi biliyor yani. Eren ne koştun be. Eren ne koştu be, gördün mü?
Ben de izliyorum ya maçı abi.
Oğlum iyi, iyi depar attı ya bayağı.
Sanchez karşısında Rafa Silva ceza alanında sıyrıldı. Rafa Silva
Rafa! Rafa Silva! Ya ver şunu dedik sana ya.
Ver Fener'e ver işte.
Ver şu Fener'e dedik daha.
Davinson ne yaptı lan o? Pire gibi pire böyle top ayağına.
Bravo Rafa!
Ver şunu ya. Fener'e verseydin ya şunu ya.
Dur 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 dur. Lan o bırakılır mı lan?
Ananı sikeyim.
Oho. Ya senin deden taşlarına fıtık girsin he mi? Başka bir şey demiyorum vallahi. Senin deden taşlarına, aa şu şu sallan taşlarına böyle fıtık girsin he mi?
Oho.
Oğlum lan bir nokta otuz bir itte olanı gibi boyun var.
Kardeş.
Oğlum nasıl bir yetenek bu ya?
Bak.
Davinson bana bağladı ya.
Sezonun değil. Sezonun değil. Son on yılın en iyi on numarasıdır bu adam. Gerçek bu ya. Niye biliyor musun?
Baba nasıl sürdü, nasıl döndü ya?
Niye biliyor musun abi? Benim hayatımda gördüğüm bu ligde en iyi defans oyuncusunu bir pazara gönderdi adam.
Yemin ederim yetenek ya.
Bu pazar değil, bu başka bir şey.
Vallahi yetenek ya.
Oğlum Davinson'a kim bunu yaptı?
Gol! Gol be! Gol be! Girsin! Tamam mı? He? Girsin lan, girsin. Torreira lan bu, Torreira lan. Bir Fener'e çakar, bir Beşiktaş'a çakar. Bir Fener'e çakar, bir Beşiktaş'a çakar.
Osman.
Torreira.
Osman ben ne dedim sana?
Ya ya gole bakar mısın ya? Ya aman Allah'ım ya. Ben ne de ben ne dedim ama şut atmamız lazım. Abi nereden? elli beş metreden şut attı ya. He?
Abi tamam yavaş yavaş.
Gitmesin ya, bitiyorsa yenilsin en azından, direkt iki maça kalsın yani.
Anam gol! Hepiniz Beşiktaş adamsın lan. İşte bu ya. Bu takım bu maç dönecek buradan.
Oğlum ne yapıyorsun? Torreira sen hayatında böyle golün yok ya. Bir Fener'e saplıyorsun, bir bize saplıyorsun, bir Beşiktaş'a saplıyorsun. Ne yapıyorsun oğlum, deli misin ya?
Berbat giden bir maç. Takım hiçbir şey oynamıyor, hiçbir şey. Okan Hocam nasıl bir taktik yaptıysa kendi bile anlamamış. Beşiktaş'ın da anlama ihtimali, biz de anlama, izliyoruz sadece. Atak yok, bir şey yok. Osman topla vuruşamıyor. Şansa kazaya bak ya. Başarıdan, beceriden. Kral bunlar nasıl yapıyor bilmiyorum. İkidir yapıyor, helal olsun. Hocam lütfen devre arası düzgün değişikliklerle ikinci yarı şu maç çevir bak. on kişi de olsan, derbi de olsa sen Galatasaray'sın. Bunu hatırla, unutma.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu Beşiktaş gerçekten rakipleri son üç maçtır kırmızı yiyor ve her zaman daha kötü oynayan taraf oluyor.
He he baban da atardı. Ne? Sen ne yaptın lan? Ananı satayım.
Boru gibi takmış ha, boru.
Bir dakika saygı duruşu.
Torreira! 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 Ne gol ama, ne gol ama! Torreira!
Lay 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 lay! Lan nasıl?
Ulan ne güzel olurdu iki sıfır ya. Oo! Oha! Ya bu gol nasıl yenir ya? Ya abi adamın on kişi ya! Adamın on kişi lan, on kişi adamlar! on kişi adamlar! Adam hayatının golünü attı lan, adamın on kişi lan! Nasıl vurdu lan öyle? Oha! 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 Yok abi, yok abi, bu Galatasaray on kişiyle kalsa bırakmıyor abi adamlar. Adam
Muçi ile golü buluyor Beşiktaş ama pozisyon offside arkadaşlar.
Abartma sen.
Net offside.
Oo!
Çok belliydi ha. Çok belliydi ha.
Lucas Torreira be! Lucas Torreira be!
Mert'in yediği gole bak Allah için.
Füzeyi saplıyor be! Allah'ına kurban.
Ne astı be?
Ya Kartal geri kanatlandı, uçmayı öğrendi herhalde.
Bakalım offside var mı? Offside.
Ya şu kol ya şu yeni kural gelsin.
Gelsin, gelsin.
<laughs> Yeni kural olsa gol değil.
Oğlum çok iyi atmış. Yine bak Muslera'nın kapattığı köşeden ha. Yine Muslera'nın kapattığı köşeden yemiş. Ne asmış be ama şuna bak. Raf, şey Muçi.
Muçi Muçi.
Baksana.
Yükselen şut atmış abi.
Çok iyi asmış. Vallahi Galatasaray'ı zor <laughs> dakikaları bekliyor yani. Vuracağım mı lan?
Oha be! Nereden attı lan? Ya abi yok ya, Torreira'dan o.
Aga bu nedir ya? Bu ne? Sen nesin ya? Sen nesin, atom karınca mısın ya? Sen nesin kardeşim ya? Senin neyine ya? FIFA'da R iki kare yaptı ya.
Kaç metre?
Pol
Konya'dan başlayın. Başlatma Konya'dan şimdi Ankara'dan İs- Isparta'ya.
Torreira sen vur lan.
Ya Allah!
Oy! Torreira! Torreira!
Oo, gole bak, gole gel, gole bak, gole gel.
Torreira! Torreira!
Yemin ediyorum var ya, Torreira'nın Torreira'nın var ya, Torreira olmayan olmayan boyu kadar gitti yemin ediyorum top.
Bak bu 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 bu. Oğlum şu kadar adamsın lan.
Yemin ediyorum var ya. Ha, Torreira bu gitti bu.
Helal lan. Bu kadar adamsın lan.
Vallahi bu. <laughs> Vallahi bu, billahi bu. <laughs> Ulan var ya.
otuz beş metreden Beşiktaş'a bir altmış var ya.
Oğlum. Of.
Ananı.
Eridim, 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 eridim. Sen denen taşlara kramp girdi Torreira o ne lo? Gole gel, gole gel.
Oğlum bu ne?
Vuuu.
Torreira bu ne? Bir Beşiktaş'a
Oğlum okulların dokuz gün tatil yapın. Yok bu bayram oldu. Üç gün tatil yapın lan.
üç gün daha yapın amına koyayım.
<laughs> Vallahi billahi baba bu nasıl vurdu şey ya?
on iki gün olsun lan.
Hiç beklemiyordum.
Oğlum bu adam Fener'le Beşiktaş'ı görünce kuduruyor.
Deliriyor.
Fener'e de
Deliriyor.
Havalandırdı ceza alana doğru uzak bölgeye Davinson Sanchez çevirdi.
Kapat.
Joao Mario önünde buldu. Vuruş. Gol pozisyonu.
Gol. Offside, offside.
Top ağlara gitti.
Gol be! Gol be! Gol be! Gol verdi! Gol verdi Fernandez!
Offside. Boşuna sevinmeyin.
altmış altıncı dakika.
Offside gibi geldi de.
Mesafeden Muslera'yı mağlup etti.
Eğer şimdi bir şey diyeceğim. VAR'da işte bakıyoruz, offside değilse inanılmaz bir sevinç yapıyoruz. İki numaralı sevincimizi yaptı. Hazır ama alın bağırmadan.
Hakem bir golü versin.
Şöyle elini alıyorum. Hayır abi. Çiçeği bırak. Ya kamera kamera şey ya.
Abi. Çay içiyorum ya.
Abi vallahi üzerine dökülür bak.
Lan ben çay içiyorum çay. Oğlum çay içiyorum.
Şöyle bırak elinden. Oğlum biraz çek çek onu çek. Şöyle bir dakika dur versin.
Lucas Torreira.
Gol! Gol! Fernandez!
Joao Mario'nun faulü.
Ne, ne garip bir saçmalık oldu.
Eline baskı sonucu Son arkasına doğru bir koşu.
Eren ya.
Dengesini kaybetti. Semih.
Faul.
Davinson Sanchez.
Sanchez ne yapıyorsun ya?
Fernandez. Havalandırdı ceza alana doğru uzak bölgeye Davinson Sanchez çevirdi. Joao Mario Vuruş.
Hayır.
Gol pozisyonu.
Offside. Net offside.
Offside yok.
Offside
Gol! İnşallah offside yoktur. Ya artık maç o kadar sıkıcılaşmaya, banallaş, banelleşmeye, ona ne derler? Derler. Sıradanlaşmaya ve etkisizleşmeye başladı ki sıkıldım artık ya. Yoktan gol çıkıyor bugün. Bakalım. Yok offside. Yüzde bir milyon gol. Beşiktaş Allah aşkına şu eksik rakiplere karşı artık şu galibiyet alabilmeyi başar yani. Sen tek namağlup şampiyonsun. Bunu unutma. Aa bomboş.
Vay Joao Mario mu? Tekrar Joao Mario.
Bölgeye Davinson Sanchez çevirdi.
Var!
Önünde buldu. Vuruş. Gol.
Var! Gol! Gedson! Adamsın işte bu! Süper! Süper! Abi offside var mı diye bakacağım. İnşallah offside yoktur. Adamsın lan! Of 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 süper! Bir abi pozisyonu izleyeyim.
Büyük mutluluğunu yaşıyor siyah beyazlar.
Güzel, güzel. Biraz şans oldu. Bomboş, tutan yok. Tutan yok Gedson Fernandes. Oraya iki yazar mısınız? Beşiktaş'a iki yazarım evet.
Ulan Mario bir şut çekmeyi öğrenemedin ama asist yaptın, hadi yine iyisin. Yani yanlışlıkla yaptın o asisti de. Biraz da şans golü diyelim. Güzel oldu, güzel, güzel.
elli üç Beşiktaş geldi. Gedson ceza sahasına girerken şutunu deniyor. Defansa çarpan top köşe vuruşu kazandı Beşiktaş.
At lan bunu artık.
Vur!
Gol! Offside yok değil mi artık? Gol lan gol!
Verdi, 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 verdi,
gol, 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 gol.
Gol!
Abi yenilen golün saçmalığına bir bak ya.
Gel, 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 gel.
Kaldım ben.
La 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 la. O Beşiktaş.
Yok,
Hiçbir şey yok. Tertemiz, Tertemiz.
tertemiz. Şükür ya.
Lan anlamadım, mal oldum ya.
Şükür ya.
Hop bacak arası.
Bu beşlik sayılması lazım.
Bravo, bravo, bravo.
Özgü bir şey herhalde.
Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Golün piyanosunu gösteriyorlar. otuz metre! otuz metre yüz sekiz yüz on üç kilometre hızla vurmuş.
Hadi lan aday göstermeyin bu golü.
yüz on üç kilometre otuz metre.
Ay, güzel.
Al onu.
Geldi, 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 geldi.
Gol!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bekle abi, bekle abi, bir dakika. Bekle abi, bir dakika.
Yo, verdi, verdi.
Bir dakika, bir dakika.
Verdi, verdi.
Aynı hataya düşmeyelim. Aynı
O zaman şey yapıyoruz. Şimdi
Lan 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 lan. Ali Can ne yapıyordun baba?
Çok, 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 boş, boş. Hadi bakayım orkestra. Ses gelsin, ses.
Ne oldu?
Orkestradan ses bekliyorum. Ding ding ding.
Dur, biz bir orkestra sesi yapalım.
Zorlu yani, şansını zorlu bayağı da bir şeye dönmedi, şansı dönmedi.
Kimi alırsın abi?
Ne bileyim ya, daha iyisi vardır yani. Baksana. Yine faul yaptı. Sınırları zorluyor ya Morata. Beşiktaş'ta da kimi sokayım diyeceğim. Zaten çıkabilecek en iyi kadroyla çıkmış. Mertens atarım mesela Morata yerine. Morata benim göz zevkim bozuyor yani, düşün. E Morata ne yapıyor? Semih Kılıçsoy ya.
Semih de Semih. Gol! Offside yok değil mi?
Bakayım.
Kaldırmadı, kaldırmadı, kaldırmadı. Kaldırma. Kaldırmadı.
Abi o önemli değil ya. İnşallah vara mara gitmez. iki bir altmış beş. Offside'den işte be. Oh be.
Semih girdi attı.
Oğlum bu müzik ne müziği ya?
Abi onu anlamayın.
Offside yok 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 yok. Tertemiz.
Harbi mi? Ben hiç görmedim.
Yok, tertemiz. Temiz.
Bu müziği nereden buldunuz abi?
Beşiğin Muslera da yani sazan gibi atlamış.
Muslera da var ya. Kova yani. Bu maç gerçekten kova yani. Tuttuğu köşelerden yiyor bütün golleri.
Evet evet. Güzel abi iki bir. Daha kaç dakika var? yirmi beş.
Ya tamam abi ya. Artık çevir, çeviremez ya Galatasaray.
Abi her şeyden çok emin olma da.
Ya on beş yirmi dakika var ya. Baksana altmış altıncı dakika.
yirmi beş abi.
yirmi beş dakika uzatma yarım saat. Yarım saatte çeviremez Galatasaray. on kişi bir de ya. Oo yok bir şey yok. Ben Maramara gider zannettim, yok. Güzel.
iki bir.
Hepsi öyle dedi. Aha üç mü? Vur lan! Ah be! Ah!
Dakika altmış beş, şimdi bir serbest vuruş kullanıyor Beşiktaş, orta açılacak bir yer.
Vallahi arkadaşlar şu şu son on dakikada maç çok sakin.
Riskli dakikalara yaklaşıyoruz gitgide.
Bu sakinlik bir şekilde bozulacak ama Beşiktaş'ın golüyle bozulmasın bir zahmet. Dikkat edin abi.
Uzaklaştık. Oğlum arka bomboş.
Lan! Abo!
Offside.
Offside! Offside, offside. Offside, <laughs> offside, offside.
Ananı satayım, golü verdi.
Nasıl offside?
Offside yok.
Offside ya, offside oğlum, offside. <laughs> Bo Boşuna seviniyor offside, offside.
Lan nasıl offside yok?
Oğlum orada arada üç tane kamyon geçiyor.
Lan
Sen ne diyorsun ya? Geç son kalenin önünde diyor. Sen ne diyorsun? Offside abi, offside. <laughs> Geç abi, geç, geç. Geç.
abi büyük ihtimalle gel orada.
Hadi göster, göster, göster. Hadi göster, göster. E?
Dur lan, nereden başlattın? Bir daha göstersene hoca, offside yok mu ya?
Bir yavaş göster.
Lan yediğimiz golün saçmalığına bak ya.
Oğlum offside yok mu lan? Off.
Şaka gibi ya abi ya.
Offside'dir oğlum ya.
Şaka gibi bir gol yedik.
Eğer bize Fenerbahçe cenabetli yoksa offside'dir. Ha onlar yarım santimde gidiyor bazen.
Abi şaka gibi bir gol yedik ya.
Ya bak offside, offside. Offside ya, offside, offside. Vallahi burada offside, offside diyor ama içi...
Verdi golü.
şaka mı yapıyorsun lan? Allah aşkına şimdi offside yok mu orada? Ciddi misin sen?
Yediğimiz gole bak ya. Adam bok gibi bir şut attı. Önünde kaldı. Tak gol.
Vallahi mı?
Ya of. iki bir geriye düştük arkadaşlar. Dakika altmış altı.
Abo!
Ne?
Yemin ediyorum var ya. Yani gol olma olasılığı hiç düşünmedim. Sıfır. O kadar böyle hadi.
Ya.